Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Böyle bir sunum fırsatı verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Ben bugün karbamazepine bağlı olduğunu düşündüğümüz bir akut lenfoblastik lösemi olgusunu sunmak istiyorum. Klinik pratikte sıkça karşılaşıyoruz. Özellikle antipsikotikler, antidepresanlar ve antiepileptiklerin yaptığı benin sitopenilerle. Biliyoruz ki antiepileptikler hidantoin, iminostilbenler, valproik asit ve barbiturat olmak üzere gruplandırılmıştır. Karbamazepin ise iminostilben türevi bir antiepileptiktir. E, presinaptik voltaj bağımlı sodyum kanalı bloke ederek aksiyon potansiyeli oluşumunu inhibe ediyor. Sitokrom enzimleriyle metabolize oluyor ve on on bir epokside dönüşerek idrar ile atılıyor. E, tedavide parsiyel ve generalize epilepsilerde, bipolar bozuklukta, trigeminal nevraljide, postterapötik nevralji ve fantom ekstremite ağrılarının tedavisinde kullanılıyor. Tedavisine başlarken e, optimal dozu elde etmek için e, ya plazma e, karbamazepin konsantrasyonu takip ediliyor ya da hastanın nöbet kontrolü, e, yeterli nöbet kontrolü sağlandığı doz e, ideal, ideal doz olarak belirleniyor. E, ideal e, karbamazepin plazma konsantrasyonu içinde dört on iki mikrogram bölü litre belirtilmiş. Yan etkilerine bakacak olursak e, doz ile ilişkili yan etkileri ve idiosenkratik, e, idiosenkratik toksiteler bildirilmiştir. E, doz ile ilişkili yan etkileri baş dönmesi, tremor, ataksi, bellek bozukluğu, beceri kaybı, konfüzyon, sedasyon, disartri, çift görme, bulantı gibi yan etkileri mevcut. E, dozla ilişkili olmayan e, etkiler ise ciltte döküntüler, lenste opaklaşma, hepatit tablosu, yine kan tablosunda benin sitopeniler, lökopeni, trombositopeni yaptığı gibi daha e, e, agresif sitopeniler ya da aplastik anemi, agranülositoz tablosunda da yol açabiliyor. E, olgumuza bakacak olursak e, altmış beş yaşında erkek bir hasta son iki aydır olan halsizlik ve çabuk yorulma şikayetiyle başvuruyor. yirmi sekiz yıldır epilepsi nedeniyle karbamazepin kullanıyor. E, sistemik bir hastalık öyküsü yok. E, kronik süreyen başka bir ilaç kullanımı da yoktu. Soluk görünümdeydi fizik, fiziki muayenesinde. Taşikardik idi. Karın ve solunum muayenesi doğaldı. Ateşi yoktu. Peteşi ve purpuraları yoktu. Yalnız laboratuvara baktığımızda derin anemi ve trombositopenisi mevcut idi. Periferik yamasında da nötropenisini ve trombositopenisini izlemedik. Ee, yine dar sitoplazması, çekirdekçi belirgin olmayan e, orta geniş büyüklükte blastik hücreleri izlendi. E, kemik iliği aspirasyonu değerlendirdiğimizde yuvarlak hiperkromatik çekirdeği olan dar sitoplazması, orta geniş büyüklükte blastik hücreli infiltre olduğunu gördük. E, Flow sitometri ile e, C D on dokuz, on, e, H L A D R'sini, C D otuz dördünü, yirmi birini, yirmi ikisini pozitif gördük. Yine T D T ve C D yetmiş dokuz A'sı da sitoplazmik C D yetmiş dokuz A'sı da pozitif idi. Bu bulgularla kalla pozitif pre-B A L L ile uyumlu olunca hastaya e, siklofosfamid, doksorubisin, vinkristin, prednizolon, asparaginaz içeren bir K L G V protokolü başladı. Tabii hastanın e, kullandığı antibiyotik ilacını nöroloji ile konsülte et, ettik ve ilacı doz e, azaltarak e, kestik.
E, ve antiepileptik olarak da levetiracetam başlandı nörolojinin önerisiyle. E şimdi literatüre bakacak olursak e, bütün psikotrop ajanların kan diskrazisine neden olduğu bildirilmiş. Mekanizması tam e, belli değil ama kemik, kemik iliği üzerinde doğrudan toksik etkileri olabileceği, hematopoietik öncüllere karşı antikor oluşumu ve e, veya hücrelerin periferal yıkımını içerdiği şeklinde bildirilmiş. Agranulositoz ilaçla ilişkili en önemli kan diskrazi olarak belirtilmiş ve sıklıkla tedavinin de başlamasından üç dört hafta sonra geliştiği belirtilmiş. Karbamazepinle nötropenin riski yüzde sıfır nokta beş ve ilaç ilişkili nötropeninin de bir iki hafta sonra geliştiği bildirilmiş. Bir başka mekanizma da şundan bahsediliyordu, buraya belirtmedim ama özellikle myeloid proliferasyonda oluşan miyeloperoksidaz, lizozomal enzim olan miyeloperoksidazın bu karbamazepin metabolitleriyle aktivasyonun artması ya da salınımın artması ile ilişkili bir metabolizma, mekanizmadan bahsediliyor. E, Miyeloperoksidaz enziminin ya, oluşturduğu serbest radikallerin oluşturduğu oksidatif hasarla ilişkili bir mekanizmadan bahsediliyordu. E, yine karbamazepinin e, e, agranulositoz, anemi, eozinofili, lökositoz, lökopeni, pür eritroid aplazisi, trombositopeni yapabileceği bildirilmiş. Diğer e, mood düzenleyici ajanlardan gabapentin, lamotrigin, lityum ve valproik asitin de e, sitopenilerle e, ilişkilendirildiği bildirilmiş. E, karbamazepin ilişkili trombositopeni prevalansı e, yüzde iki nokta dokuz. E, bu trombositopeninin e, serum konsantrasyonu, karbamazepinin serum konsantrasyonu ilişkili olmadığı bildirilmiş. E, özellikle ilaçın veya metabolitlerinin doğrudan toksitesinden kaynaklanmadığı e, belirtiliyor. E, karbamazepinin kemik iliğinde koloni stimülan faktörü inhibe etmesi ile de lökopeni oluşu, e, oluşabiliyor. Tedaviyle gelişen lökopeninin sıklığının yüzde iki ile on arasında değiştiğini ve tedavinin sıklıkla e, ilk üç ayında geliştiği bildirilmiş. Yine psikotrop ilaçlar içerisinde karbamazepinin de agranulositoz nedeni olarak ikinci sırada bildirilmiş. E, karbamazepinle ilişkili e, ciddi hipersensitivite sendromları ve özellikle yüksek mortalitesi ve sistemik semptomların olduğu DRESS sendromuna da yol açabildiği bildirilmiş. Benzer bir vaka olması sebebiyle böyle bir vakayı sundum. iki bin on üçte yirmi iki yaşında bir erkek on iki yıldır karbamazepin kullanıyor. Baş dönmesi ve halsizlikle başvurusunda derin yine anemi ve trombositopeni saptanması üzerine kemik iliği aspirasyonu yapılıyor ve A L L tanısı konuyor. Tedavide doksorubisin, vinkristin ve prednizolon veriliyor hastane yatışının üçüncü günde. Yazık ki hastanın yatışının dokuzuncu günde vefat ediyor. Yazık ki bizim hastamızda hastaneye yatışında bizim başladığımız protokol kemoterapisinin on dördüncü günde derin sitopeni ve sepsis tablosuyla hastamızı kaybettik.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Birkaç literatürde okuduğum kadarıyla bu hastalar için bir öneri e, belirtilmiş. Hastalara özellikle kan diskrazilerinin semptom ve bulguları hakkında bilgi verilmesi gerektiği, tedavi öncesi kan sayımı ve karaciğer testlerinin içeren tetkiklerin yapılması ve ilk üç ayda sıkı monitorize edilmesi gerektiği. E, öneri olarak da lökosit değerinin üç binin altında, trombositin yüz binin altında ya da nötrofilin bin beş yüzün altında olması halinde kesilmesi e, önerilebilir diye belirtilmiş. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Bu nötrofili ay yıldıza benzettiğim için koydum. Bilmiyorum ne kadar <laughs> benziyor. Çok benzettim. Teşekkür ederim.
Ve Serhat Hocama güzel sunumu için teşekkür ediyorum. E, karbamazepinin e, hepimizin bildiği gibi nadir ancak sitopeni, aplastik anemi, agranülositoz gibi önemli hematolojik yan etkileri olduğunu, sık sık polikliniklerde bu şekilde konsültasyonlar geldiğini biliyoruz. Ben de hocamın e, güzel vaka sunumuyla e, vesilesiyle bir literatür taraması yaptım. Daha önce duymamıştım çünkü. E, dört vakaya rastladım. E, hast, e, karbamazepin kullanıp daha sonra A L L bildirilen olgularda. E, pek iyi seyirli seyretmemişti maalesef hastalar. E, aynı zamanda e, farklı vaka bildirimleri de mevcut. Pseudo A L L görünümü olabileceğini, bunun A L L ile karıştırılmaması gerektiğini, yine agranülositoz görülen vakalarda da artan miyeloblast ve promiyelositlere bağlı pseudo A M L görüntüsü oluşabileceğini de akılda tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde bildirilen vakalar da var çünkü. Hocama tekrar teşekkür ediyorum.